Masal, sen de benim duyduğum sesi duyuyor musun?
Evet. Evet.
Böyle garip garip sesler geliyor.
Evet.
Ne oluyor? Allah Allah, anlamadım ben. Bakayım.
Ben sana...
Aa, Masal, burada bir şey açılıyor. Bir portal açılıyor. Ay, siren kafa geliyor. Masal, ay çok yaklaştı. Ne yapsak ki acaba? Bir git bak bakayım oraya. Ama dikkat et, seni çek- Gidiyorsun. Çekiyor seni. Aa, kurtarmam lazım. Aa Masal. Hayır, vermeyeceğim kızımı sana. Dur, dayan Masal. Terlik atacağım. Heh, siren kafaya terlik attım. Şimdi de oyuncak atacağım. Oyuncağı da attım. Gel, tut elimi. Tut elimi. Heh, kurtardım seni. Siren kafa. Masal gel. Oh, çektim seni sonunda.
Ona bir oyuncak atalım.
Hadi atalım. Atıyorum.
Bak oyuncak kalmadı.
Nerede oyuncak? Kovala. Kovala. He. Oh, tamam.